Güzel görseller var. Türkiye'nin muhteşem yerlerini gösteriyor. Ekip için bir gösterimimiz oldu. Çünkü bizim ekip çok büyüktü. Biz beş yüz kişilik bir ekiptik. Bana arada böyle fırsatım oluyor Hollywood oyuncularla çalışmayı. Ee, İngilizlerle, Fransızlarla ya da Amerikanlarla çalıştım. Filmin özelliği hem Türkiye'de çekmem, İkincisi Guy Ritchie ile çekmek.
Evet.
otuz yıldır hayran olduğum yönetmenle çalışmak çok hoş, çok keyifli ve şunu da diyebilirim, bu oyuncuların bu kadar başarılı olmaları ve bu yükseklerde olmanın bir sebebi de var. Ve yani ben hayran kaldım. Hem seyirciydim hem de oyuncuydum.
Evet.
Yani ortak birlikte sahne çekiyoruz ama
Ben de oluyor. Yani e, artık sınırlar kalktı mı yoksa Türkiye'de e, oyuncu olmak bir dezavantaj mı? Siz
sanatçılar olsun, ekipler olsun çok başarılılar ve inanılmaz bir gelişme oldu. Artık hiçbir şeyden korkmamıza gerek yok.
korkmuyorsunuz.
Biz e, benim Türkçe iyi çalışmam gibi çünkü artık ustayım ben, artık bir şey yapmama gerek yok.
Evet. Gerek.
Ben mesela bu yaşa geldim, hala kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Lisan konusunda, dil konusunda çalıştırmaya, oyunculuk konusunda geliştirmeye çalışıyorum. Yeni tarzlar, yeni teknikler öğrenmeye çalışıyorum. Bunlar mesela tam demin sordunuz ya Türkiye'de eskiden kötüler çok kötüydü, çok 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 kötüydü, iyiler de çok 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 iyiydi. Böyle hani tekstler çalışıyoruz tabii, önceden e, sahneler var ama e, full yana atın diyor, biz yenisini yapacağız diyor.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Yana atın derken
Yani yana at, ilk gün tabii ki böyle okey tamam doğru bir şey söyleyecek miyim? Ama Türkiye zaten özellikle çok sevdi Guy Ritchie. Yeni bir film çektiği yer de yine Antalya olacak.
hmm.
Hugh Grant'ın oyunculuğuna bayılıyorum. Çünkü böyle ikinci, üçüncü sırada olanlar biraz böyle havalı oluyor. Sorunlu ülkeler var, savaşlar var. Bakın Ukrayna var, Doğu'da yaşanan şeyler var. Gün setlerde çalışan kişiler çok başarılı. Bana çok proje geliyor ve hangi birini yapmayı böyle kendimi bölemiyorum.
E tabii e, kararsız oluyorsunuz.
Daha henüz o tekniğe sahip değiliz ama aslında en başta kimlerle çalışıyorum? Allah görmez, kimse bunu izlemesin demek istemem.